Selam. Ben bu videoda bu üzerimde gördüğünüz elbiseyi diktim. Bu elbiseyi Sen Çal Kapımı adlı bir dizide gördüm ve çok beğendim. Çünkü çok fazla detay var. Karpuz kollu, dantelli, kare yakalı, büzgülü. O yüzden bu elbiseyi dikmek istedim. Böyle bir elbise ortaya çıktı. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi ben buradan kalıp aldım. Buna göre elbisenin üst kısmını yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu kalıp böyle bu şekilde üst kısmını böyle göstermişler. Ben de bu benim elbiseme uyar. Ben de kendime göre kalıplardan uyarlarım diyorum. Bu kalıpların anlatıldığı şekilde bu kalıpları keseceğim. Bizim ihtiyacımız olan bu bir elbise olduğu için sadece 1 numara, 2 numara, 3 ve 4 numara. Bize sadece 1, 2, 3, 4 numaralar lazım. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde geliyor. Size buradan eğer kalıp alırsanız bu şekilde gönderiyorlar. Siz bunları birleştiriyorsunuz. Mesela şu şekilde ben bir F ile bir F'yi yapıştıracağım. Ve bir tane kalıp elde edeceğim böyle uzun uzun. Yani yapboz gibi bir şey oluyor. Eğer siz de almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. Şimdi ben bu kalıplar böyle kalsın istiyorum. Bunları ayrı bir kağıda kendim geçireyim istiyorum. O yüzden böyle bu kalıbın, mesela bu kalıbın kendi bedenim olan kısmının üstünden geçeceğim. Kendi bedenim olan kısım da burada gösteriyor. Zaten burada her şeyi yazıyor. Bunu eğer düzgünce okursanız kolayca yapabilirsiniz. Burada benim bedenim 36 34 beden, şu nokta nokta işaretli olanlarmış. Ben de bu nokta nokta işaretli olanların üstünden geçiyorum. Bunun üstünden geçtim, gördüğünüz gibi bu şekilde belli ettim. Hepsine aynı şeyi yapıyorum şimdi. Şimdi bu şekilde üst kalıplarımız oluştu. Bunlara göre kumaş kesmemiz gerekiyor.
Oh, kestim. Her şeyi kestikten sonra böyle parçalarım oluştu. Önce bir üst kısmı yapmaya çalışacağım. Yan parçayı iğneleyeyim. Böyle yan parçayı gördüğünüz gibi iğneledim. Bu iğnelediğim yerlerden dikeceğim. Göğüs parçalarına geldi sıra. Bu 3 numara üst kısım olacak. Bu 4 numara alt kısım olacak. Bunları böyle yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneleyeceğim şimdi. Şimdi göğüslerin birbirine iğnelemeyi bitirdim. Gördüğünüz gibi böyle oldu. 4 tane parçamız oldu. Şimdi bunları iğnelediğim yerlerden dikeceğim. Göğüsleri dikmeyi bitirdim ben. Şöyle oldu. Mutlaka ütüleyin siz de. Şimdi böyle bir lastiğim var. Çünkü ay lastik ne? Dantel aldım. Çünkü o elbisede dantel vardı. Elbisenin üst kısmı burası olacağı için buraya dantel koyacağım. Bunların hepsinin düz yüzünü birbirine bakacak şekilde koyuyorum. Bunların arasına danteli koyacağım. Şunu açıyorum. Danteli yerleştiriyorum. Bir de üstünü kapatıyorum bununla. Arasında kalacak şekilde dikiyorum. Parçaları iğnelemiştik birbirine. Buradan dikeceğiz demiştik. Bunları bir dikelim. Elimizde ne parçalar var bakalım. Alt parçayı diktim. 2 tane göğüs parçası var. Şimdi bunları birleştirmeye geldi sıra. Günaydın dostlarım. Bu videonun, bu elbisenin ikinci günü ve ben buraya kadar gelebildim.
Şimdi ne yapacağız?
Bunu böyle iğneleyeceğiz buraya. Şu köşelerini kıvıracağım. Bunu böyle çepeçevre iğneliyorum. Sonra iğnelediğim yerlerden de dikeceğim. Gördüğünüz gibi göğüsleri bu şekilde oldu. Şimdi bu üst kısımla bu alt eteğini birleştireceğim. Bu düz yüzünü koyuyorum. Bunun da düz yüzünü koyuyorum. Bunları şöyle tam şu köşelere böyle denk gelecek şekilde. Şimdi bundan böyle dümdüz dikeceğim.
Üst parçayla alt parçayı birleştirdim. Böyle gözüktü. Şimdi de bunların arka tarafını yapacağım. Aslında bize bu kadar etek uzunluğu gerekmeyecek ama ne olur ne olmaz ben eteğini uzun bıraktım. Çünkü böyle böyle büzgülü yapacağım için hani büzdükçe etek zaten kısalacağı için böyle yaptım. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey arka tarafını yapmak. Evet. Bugün bu elbisenin artık sırt parçasını da yapıp tamamlamayı düşünüyoruz. Şimdi sırt kısmı için bu parçayı kesmiş. Burası benim sırtımın başlamasını istediğim yerinin ölçüsü. Burası belimden göğüs hizama kadar olan kısım. Burası da belimin ölçüsüydü. Bir yamuk çıkartmıştım. Şimdi bu yamuğu böyle kenarlarının en üst kısmının sadece kenarlarını kıvırıyorum. Sonra da buradan dümdüz dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde oldu. Şimdi de buna etek parçalarını eklemeye geldi sıra. Böyle bu şekilde etek parçalarımı yerleştirdim. Bu belimin olacağı yere de bunu koyuyorum. Sırt parçalarını şuradan böyle dikiyorum. Ben burada dergisinden bir tane kol kalıbı çıkardım. Şimdi bu kol kalıbını kendimize göre değiştireceğiz. Değiştireceğiz derken birazcık daha kabarık hale getireceğiz. Kol kalıbının şöyle 28'de burası. 4'e böldüm. 7 cm aralıklarını buldum. Ve sonra onları işaretledim. Bunların altından dümdüz dümdüz çizgiler çizeceğim şimdi alt yere kadar. Şimdi bu çizdiğim yerlerden kesiyorum. Tamam. Şimdi bunun 5 santimetresini işaretliyorum. Burası oluyor. Karpuz kol istediğim için böyle yapıyorum. Eğer düz kol yapsam böyle bir şey yapmak gereksinimi duymam. Böyle koyuyorum. 5 santimetre işaretlediğim yere. Bir tane daha 5 santimetre. Böyle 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 derken bu bitmiş olacak. Şöyle etraflarından çiziyorum yine kesmek için çünkü. Şimdi bunları çıkartıp kesebiliriz. Kol kalıbım böyle oldu. Şimdi bu kol kalıbımı kumaşımın geri kalanına yerleştireceğim. Şimdi bu sabunla burayı çiziyorum. Sonra da böyle çizdiğim yerlerin kenarından keseceğim. Ve iki tane kol çıkaracağım.
Gördüğünüz gibi böyle iki tane dünyalar güzeli kolumuz var. Şimdi bu kollarla yapacağımız işlem şu. Buralarında böyle tüpler oluşturmak. Bunun kalınlığından biraz daha fazla olmak üzere bir tünel oluşturuyorum. Üst tarafında aynı şekilde bunun santimetresinden biraz daha fazla bir tünel oluşturacağım burada da. Böyle iki tane tünel oluşturup hemen geliyorum. Şimdi bu iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Gördüğünüz gibi yeni kollarımız da hazır. Şimdi tek yapmamız gereken fermuarlar, elbisenin yanlarının birleştirilmesi kaldı. Bir tek fermuarımız var. Gizli fermuar. Bunu elbisemize takacağız. Böyle buralarından, buralarından dikeceğim şimdi. Evet, günaydın. Bugün bu elbiseyi yapacağımın ve bitmesini istediğimin 3. günü. Şimdi ben bunu dün denedim ve birazcık sırt kısmını büyük yapmışım. Bu yüzden bu sırt kısmına şöyle iki tane pens atacağım.
Şimdi bu elbiseye ne yapacağız? Bir büzgü detayı vermek için şu ön tarafına bir tüp yapacağım. Evet, böyle bu şekilde tüpleri yapacağım. Kumaşı hazırladım. Yani tam kumaşım yoktu, o yüzden böyle 3 tane parça kesip aynı kalınlıkta onları birleştirdim. Şimdi bunları kıyafetimize arka kısmına yerleştireceğiz. Bu elbisemizi aldık önümüze. Son aşamalardayız artık. Çok heyecanlıyım. Bunu buraya böyle bu şekilde dümdüz bir şekilde dikeceğiz şimdi. Yapacağım şey şu. Buradan, buradan ve buradan buraya 2 tane tünel oluşacak şekilde dikiş atmak. Sonra da bu tünellerden geçireceğim. Sonrasında kolunu takacağım ve elbisem bitmiş olacak. Şimdi burayı hemen dikelim. Kurdelesini geçirelim. Bir tek yeri kaldı. Orası da kolu ve bitecek. Çok heyecanlıyım bu yüzden. Buna gördüğünüz gibi buraları geçirdim ve böyle büzgülü büzgülü oldu. Şimdi kolunu şu kısmından birleştireceğim şuraya. Sadece çok az dikiş yapacağım. Çok azıcık dikeceğim kolu ve kolu da böyle olmuş olacak. Bundan sonrasında da giyebileceğim artık. Kolları da bittikten sonra elbise olmuş olacak. Woohoo!